yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında imzalanan Lozan Barış Antlaşması ile Anadolu'yu işgal eden emperyalist güçlere karşı imzalanan zafer dünyada emperyalist işgal altındaki bütün ülkelerde
Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası Samsun Şubesi Mali Sekreteri Hamza Muslu, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması'nın doksan birinci yıl dönümü nedeniyle açıklamalarda bulundu.
Lozan Antlaşması'yla bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni içeriden ve dışarıdan kuşatan, ulus birliğini tehdit eden kapitülasyonlar ve her türlü sömürü ayrıcalıkları ile ilgili antlaşmalara son verilmiştir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunun Lozan Barış Antlaşması olduğunu söyleyen Muslu, Lozan'la Anadolu'yu işgal eden emperyalist güçlere karşı kazanılan zafer, dünyada emperyalist işgal altındaki bütün ülkelerinde kurtuluş mücadelesine ivme kazandırmıştır dedi.
Olanaksızlıklar içindeyken kazandığımız özgürlük ve bağımsızlık mücadelemiz, bugün ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara boyun eğmeyeceğimizin en önemli kanıtıdır. Lozan Barış Antlaşması, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını kutsayan misak-ı milli sınırlarını, ulusal bütünlüğümüzü ve egemenliğimizi savunmakta en güçlü mirasımız olarak bundan sonra da önemli koruyacaktır.